Merhaba arkadaşlar. Babası ve Oğlu kanalına hoş geldiniz. Ee, canlı yayınla birlikteyiz. Bugün ne oynayacağız? Agar nokta i o adlı bir video oyunu oynayacağız. Ama ben buna kısaca Agario diyeceğim. Yani Agar nokta i o demek zor olduğu için. Anlaştık mı? Anlaştık. Ben öyle diyeceğim. Siz istediğinizi diyebilirsiniz. Agario diyeceğim ben. Tamam. Şimdi burada e, ilk defa oynayacağım yani bu bilgisayardan galiba. İlk defa mı oynayacağım? Yani hatırlayamadım. Tamam. Nick yazıyor burada. Kullanıcı adımız ne olsun? Hmm, şey. Babası ve oğlu olsun. Bu için. Olmadı. Babası ve oğlu olsun sadece. Tamam. Fark etmez. Hadi. Play diyorum. Oynayacağız. Bakalım birinci olacak mıyız? Ya şu birinci olalım da bir bakalım. Hepsini yiyelim ya, değil mi? Bütün hepsini yemek istiyorum ya ben. Hadi başlayalım o zaman. bir, iki, üç. Kontrolleri de unuttum ben biraz yani. Tam hatırlayamadım. Ha. Evet, gitgide büyüyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle böyle şöyle böyle. Böyle bölünüyor değil mi? Böyle ne yapıyoruz? Tamam. Tamam, anladım. Kontrolleri ben ezberledim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Ee, tamam. Şöyle bir gidelim. Bakalım yiyebileceğimiz birileri var mı? Aha. Küfür yazmış, gördünüz mü? Aa, yedi biri ben. Aa, yenildik. Şu reklamlar çıkmasın ya. Tamam. Kapattık bunları. Continue diyelim. Hadi devam. Başla bakalım. Hadi lan ye. Hadi lan hepsini ye. Babası bu. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu oyunda çok e, küfür müfür olabilir. Çünkü bu oyunda ha, çok kişi oynuyor yani. Çok küfürbaz insanlar var yani şey. Hmm. Yani şimdi ağzıma almak istemediğim küfürler yazıyorlar yani. Öyle bir şey olur mu ya? Oyun yani. Yazık size be. Yazık, günah be. Yaptığınız küfürlere bak, yakışıyor mu sizin yaşınızdaki insanlara be? Aha. Yedim seni işte.
Heh, gitme oraya, gitme gitme gitme. Bayağı yedik şu an ha. otuz dördüncü babası bir oğlu, evet. Hadi birinci olalım be. Hadi be. Şunları yeriz, şu agar bot mudur nedir? Şu botları yiyebiliriz yani. Botlar çok tehlikeli yani. Ali Babacan ama bunda kötü bir şey yok yani mesela. Ah yedi beni be. Ya şu reklamını da başlatmayın ya. Hadi continue, devam. Babası yani ne bu ya? Hadi play, hadi play, hadi oyna oyna oyna. Al şunları, ye şunları, ye şunları, ye bunları. Hadi bakalım. Ben kesinlikle küfür müfür yazmayacağım arkadaşlar yani kullanıcı adına. Onlar yazarsa yazsın, bize bir şey ilgilendirmez yani. Onu yemeye çalışırım yani. Abi ben Suri diyor, Suriyeliyim demek istedi herhalde sığmadığı için. Öyle anladım yani ben. Abi ben Suri, herhalde bunlar da bir Agario şimdilik bir süreliğine ele geçirmiş bir botlar. Ee, tamam. Bir sürü bot var zaten bu oyunda. Yani bot bot yani neden var? Ha, hepsi şey olsa, gerçek insan olsa yani ne, ne şey olacak yani. Ne zarar olacak. Ah geç şuradan, geç geç geç. Geçtim. Kurtuldum lan. Kurtuldum lan. doksan birinciliğe düştük ya, seksen yedi. Evet yükseliyoruz. yetmiş iki, yetmiş iki. yetmiş, yetmiş, altmış yedi. altmış beş, altmış altı olduk. Oo. Yükseliyoruz ya biz. Ay bu beni yiyecek şimdi ya. Buraya giderse de bölünecek. Bununla eşitiz, bundan korkmuyorum yani. Tamam. Aha bu yaptı değil mi? Ay Allah. Şununla da eşit oldu. Yani benim bana yetişti ya. Dadaş ne? Dadaş. Ha, şimdi seni sıkıştırayım da gör. Gör gününü. Senin dadaş seni. Aha oraya gitmeyecektin işte. Sıkıştın ve öldün. Evet. Yiyeceğim seni, kurtuluşun yok dadaş yirmi beş. Hadi lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar yiyemedik. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum ya. Yenmek istiyorum herkesi. Birinci olmak istiyorum. yirmi altıncı şu an. Aha dadaş gel lan buraya. Yiyeceğim lan seni. Senden büyüğüm lan ben. Yiyebilirim lan. Abi ben Suri.
Oğlum ele geçirdiniz Agario'yu ya. Kara Murat beni yedi. Kara Murat filmini biliyorsunuzdur herhalde. Yani bilmiyorum. Biliyorsunuzdur herhalde ama bilmiyor da olabilirsiniz. Ünlü bir film. Size ipucu verdim bile. Tamam, play diyorum. Oyna. Oyna bakalım. Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna. Oyna yavrum oyna. Oyna da yavrum, oyna da yavrum. Oyna da yavrum, oyna da yavrum. Hadi bakalım, hadi hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi hadi bakalım. Evet, yedik be, yedik be. Abi ben Suriye'ymiş. Şuna bak. Botlar Agario'yu ele geçirdi. Aha, beni yiyecek böyle değil mi? Yiyebileceğini mi sandın lan? Seni seni seni. Yiyemezsin lan. Aa, yiyecek birden beni şimdi. Ben onu göremiyorum hepsini ama beni görebiliyor. Büyük ya. Herhalde o yüzden. Şimdi beni yiyecek. Allah Allah Allah. Şu beni yiyecek az daha. Babası ve oğlu. Evet, babası ve oğlu kazanacak be. Kazanacak be. Babası ve oğlu için ya. Babam için kazanacağım. Şunları yerim ben şimdi bak. Şunları yerim ya. Şunları yerim ben ya. Kardeşim ya. Allah Allah. Ya sizin bilgisayar reklamınıza. Son iki el oynayalım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu yani, yani video alışkanlık olmuş. Canlı yayını kapatacağım arkadaşlar, tamam mı? Saatte dokuz otuz geçiyor zaten. Birazdan yatarım. Hadi başla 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 ya başla. Hadi play diyorum hadi. Hadi başladık, hadi başladık, hadi başladık, hadi başladık. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi ulan, hadi ulan, hadi ulan, hadi ulan. Hadi kazan, hadi ulan, hadi kazan, hadi ulan kazan. Şu beni yemeye çalışacak bak. Ay yiyemeyecek işte. Babası ve oğlu. Şu da beni yemek istiyor bak. T ile bitiyor. Cümlesi, ah kelimesi, kullanıcı adı. Adı, adı, kullanıcı adı, adı. Ha beni yiyebileceğini mi sandı? Ah Allah. Reklam kaldırıldı mı? Ha. Herhalde bir reklam, benim enge-, reklam engelleyicim var mı? Yanlış bir, yani uygunsuz bir reklam <laughs> koymuş olabilir. Tamam. Bu son olsun artık arkadaşlar. Bundan sonra kapatıyoruz videoyu. Yani canlı yayını. Allah Allah, senin videona da başlarım ben ya.
Canlı yayın işte ya. Arkadaş yani. Ah yendim. Yen, yani yendim derken yenildim, yendim yani aynı aynı anlam yani. Tamam arkadaşlar, yani bu kadar olsun artık. Bugün bu kadar olsun. Ee, bir sonraki canlı yayında bir de veya videoda görüşürüz artık yani. Bilmiyorum ne videosu çekerim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın artık yani. Abi artık ve yani demeyi de alışkanlık haline getirmişim ya. Kendinize iyi bakıp kendinize iyi bakın deyip geçmem lazımdı. Tamam. Ee, ben şimdi bu canlı yayını durduruyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Lan ne yapıyorsun lan? Hay Allah. Heh, burada zaten. Yayını durdur. Ve